Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi zamanın ve mekanın ötesine, büyülü diyarlara götürecek Binbir Gece masallarının en dokunaklı ve en unutulmaz hikayelerinden birini anlatacağım. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve hayal gücünüzün kanatlarında benimle birlikte uçun. Anlatacağımız masalın adı Büyülü At. Çok eski zamanlarda Pers diyarında Nevruz Bayramı'nın en coşkulu anları yaşanırmış. Kral Sabur, halkıyla birlikte bu büyük şenliği kutlarken meydana üç bilge adam gelmiş. Her biri krala daha önce hiç görülmemiş eşsiz birer hediye sunmak için oradaymış. Birinci bilge, altından yapılmış, elinde borazan tutan bir asker heykeli getirmiş. "Hükümdarım," demiş, "bu heykeli şehrinizin kapısına koyarsanız borazanını öttürerek size yaklaşan her düşmanı haber verir." Kral bu hediyeye çok sevinmiş. İkinci bilge, gümüşten bir leğen ve altından bir tavus kuşu sunmuş. "Efendim," demiş, "bu leğeni odanıza koyun. Her saatin başında bu tavus kuşu kanatlarını çırpacak ve size saatin kaç olduğunu bildirecek. Böylece gecenin ve gündüzün her anından haberdar olacaksınız." Kral bu icada da hayran kalmış. Da sıra üçüncü bilgeye, yani Hintli ustaya gelmiş. Onun hediyesi ise herkesin nefesini kesmiş. Abanoz ağacından yapılmış, mücevherlerle süslenmiş, gerçeğinden ayırt edilemeyen, kanatlı, büyülü bir at. Hintli bilge, "Ey büyük kral," demiş. "Bu at sizi bir günde bir senelik mesafeye götürebilir. Sizi dilediğiniz her yere, dağların ve denizlerin ötesine taşıyabilir." Kral Sabur bu atı görünce diğer hediyeleri adeta unutmuş. Gözleri parlayarak, "Bu inanılmaz bir hediye ama söylediklerinin doğruluğunu nasıl kanıtlayacaksın?" diye sormuş. Hintli bilge gülümseyerek, "Hemen şimdi hükümdarım, binicisine emredin atın sırtına binsin," demiş. Kral bu görevi en cesur ve en atik oğlu olan Prens Firuz Şah'a vermiş. Genç prens heyecanla bu harika atın üzerine atlamış. Ama bir sorun varmış. At nasıl çalıştırılacak? Prens atın üzerinde düğmeler, kollar aramaya başlamış. Eli atın boynundaki küçük bir pime değmiş. Pimi çevirir çevirmez at birden havalanmış. Prens Firuz Şah ne olduğunu anlayamadan kendini gökyüzünde bulmuş. Altında şehir küçücük kalmış, insanlar karınca gibi görünmeye başlamış. Yükselmiş, yükselmiş, bulutların arasına karışmış. Başta büyük bir heyecan duysa da bir süre sonra nasıl ineceğini bilmediği için endişelenmeye başlamış. Kral Sabur ise aşağıda oğlunun gözden kayboluşunu çaresizce izliyormuş. Öfkeyle Hintli bilgeye dönüp, "Eğer oğluma bir şey olursa seni sorumlu tutarım," diye kükremiş.
Bu sırada Prens Firuz Şah gökyüzünde paniğe kapılmadan atı incelemeye devam etmiş. Sonunda atın boynunun diğer tarafında onu havalandıran pimin tam zıttı yönde başka bir pim daha fark etmiş. Eğer biri yükseltiyorsa diğeri de alçaltmalı diye düşünmüş ve o pimi çevirmiş. Tahmini doğru çıkmış. Büyülü at yavaş ve süzülerek alçalmaya başlamış. Artık atın kontrolünü eline alan prens aşağıya bakmış. Gecenin karanlığı çökmüş, altında tanımadığı bir şehrin ışıkları parlıyormuş. Şehrin en görkemli yapısının, büyük bir sarayın terasını gözüne kestirmiş. Yavaşça süzülerek kimseye görünmeden mermer terasa sessizce konmuş. Atından inen prens, yorgun ve acıkmış bir halde etrafı keşfetmeye karar vermiş. Sarayın içine açılan bir merdiven bulmuş ve sessizce aşağı inmiş. Bir odadan gelen hafif bir ışık sızdığını fark etmiş. Merakına yenik düşerek kapı aralığından içeri bakmış. Gördüğü manzara karşısında adeta büyülenmiş. Oda, ipek yastıklar ve değerli kumaşlarla döşeliymiş. Ortadaki büyük yatakta ayın 14'ü gibi parlayan, güzelliği dillere destan bir prenses uyuyormuş. Bu, Bengal Sultanı'nın kızı Prenses Bengisu'ymuş. Prens Firuz Şah prensese ilk görüşte aşık olmuş. Onu uyandırmaya kıyamamış, sadece güzelliğini seyretmekle yetinmiş. Ancak prenses bir süre sonra gözlerini açmış ve karşısında tanımadığı bir genci görünce korkuyla çığlık atmış. Prens Firuz Şah hemen eğilerek kendini tanıtmış. "Korkmayın güzel prenses, ben kötü niyetli biri değilim. Ben Pers Prensi Firuz Şah'ım. Büyülü bir atla gökyüzünde seyahat ederken yolumu kaybettim ve buraya indim." Prenses Bengisu, prensin nazik tavırlarından ve samimi sözlerinden etkilenmiş. Korkusu yavaş yavaş merak ve hayranlığa dönüşmüş. Sabaha kadar konuşmuşlar, birbirlerinin hikayelerini dinlemiş, kalplerini birbirlerine açmışlar. Gün doğarken artık ikisi de birbirine delicesine aşık olmuş. Prens Firuz Şah, "Sevgili prensesim," demiş. "Seni burada bırakıp gidemem. Benimle gel, ülkeme gidelim. Seni babamla tanıştırayım ve evlenelim." Prenses Bengisu hiç düşünmeden kabul etmiş. İki aşık gün ağarırken gizlice sarayın terasına çıkmışlar. Prens sevgilisini büyülü atın terkisine oturtmuş. Kendisi de öne binmiş. Yükselme pimini çevirmiş ve at yeniden gökyüzüne süzülmüş. Bengal sarayının muhafızları ne olduğunu anlayamadan prensesleri gökyüzünde bir kuş gibi uzaklaşmış. Sadece birkaç saat içinde Pers topraklarına varmışlar. Prens, babasının sarayına gitmeden önce şehre yakın bir sayfiye köşkünde durmuş.
Prensesi oraya yerleştirmiş ve habercisini babasına göndererek hem döndüğünü müjdelemesini hem de Bengal prensesiyle evlenmek için izin istemesini söylemiş. Kral Sabur, oğlunun sağ salim döndüğünü öğrenince dünyalar onun olmuş. Hemen oğlunu ve müstakbel gelinini karşılamak için hazırlıklara başlamış. Ama bu sırada zindanda tutulan Hintli bilge olan biteni bir şekilde öğrenmiş. Muhafızları atlatarak kaçmayı başarmış. Doğruca prensin konakladığı köşke gitmiş. Prens Firuz Şah saraya gittiği için köşkte sadece Prenses Bengisu ve birkaç hizmetçi varmış. Hintli bilge prensesle yalnız kalma fırsatını yakalayınca, "Hükümdarınız sizi saraya götürmem için beni yolladı" diyerek onu kandırmış. Prenses kötü niyetli adamın tuzağına düşmüş. Birlikte büyülü atın yanına gitmişler. Hintli bilge prensesi ata bindirir bindirmez kendi de atlamış ve atı havalandırmış. Tam o sırada köşke dönen Prens Firuz Şah, sevdiği kadının o kötü kalpli bilge tarafından kaçırıldığını görünce kahrolmuş. Ama pes etmemiş. Üzerindeki prens giysilerini çıkarıp sade bir gezgin kıyafeti giymiş ve sevdiğini bulmak için yollara düşmüş. Diyar diyar gezmiş, şehir şehir dolaşmış, herkese kayıp prensesi ve büyülü atı sormuş. Aylar süren arayışın ardından yolu Keşmir ülkesine düşmüş. Orada halkın bir festival için toplandığını görmüş. Merakla kalabalığa karışmış ve insanların neyi kutladığını sormuş. Aldığı cevapla kanı donmuş. Keşmir Sultanı zorla evlenmeye ikna edemediği Bengal prensesini bugün halkın önünde kendine eş olarak ilan edecekmiş. Hintli bilge prensesi Keşmir Sultanı'na satmış, karşılığında da vezirlik makamını almıştı. Ama prenses sultana direniyor, aklını yitirmiş gibi davranarak evlilikten kurtulmaya çalışıyormuş. Prens Firuz Şah hemen bir plan yapmış. Kendini ünlü bir hekim olarak tanıtarak saraya sızmış. Sultanın huzuruna çıkıp, "Hükümdarım, duyduğum kadarıyla prenses rahatsızmış. İzin verin onu iyileştireyim" demiş. Sultan umutla kabul etmiş. Prens, prensesin odasına alındığında ona yavaşça yaklaşmış ve kulağına "Benim Firuz Şah, seni kurtarmaya geldim" diye fısıldamış. Prenses Bengisu sevdiği adamın sesini duyunca hayata dönmüş. Prens ona planını anlatmış. Ertesi gün Prens Firuz Şah sultanın huzuruna çıkmış. "Hükümdarım" demiş. "Prensesin hastalığının sebebi onu buraya getiren büyülü attır. Bu atın etrafında büyük bir ateş yakıp üzerine güzel kokular serpmeliyiz. Prenses ata bindiğinde ateşin dumanı içindeki kötü ruhu kovacak ve iyileşecektir."
Sultan bu tuhaf tedavi yöntemini kabul etmiş. Sarayın avlusuna büyük bir odun yığını hazırlanmış. Büyülü at yığının ortasına getirilmiş. Prens Firuz Şah, Prenses Bengisu'nun elinden tutarak ata bindirmiş. Sonra kendisi de atın önüne atlamış. Herkes ateşin yakılmasını beklerken Prens Firuz Şah kimsenin bilmediği o gizli pimi çevirmiş. Büyülü at, alevler ona ulaşamadan hızla gökyüzüne yükselmiş. Keşmir Sultanı, Hintli bilge ve tüm halk şaşkınlık içinde arkalarından baka kalmışlar. İki aşık gökyüzünde mutlulukla birbirine sarılmış. Sonunda Pers topraklarına geri dönmüşler. Kral Sabur, oğlunu ve artık gelini olan Prenses Bengisu'yu büyük bir sevinçle karşılamış. 40 gün 40 gece süren muhteşem bir düğün yapılmış. Prens Firuz Şah ve Prenses Bengisu tüm bu maceralardan sonra hak ettikleri mutluluğa kavuşmuşlar. Büyülü atı ise bir daha kimsenin kötü amaçları için kullanamaması adına sarayın en güvenli hazinesinde saklamışlar ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Evet dostlar, umarım bu büyülü masal hoşunuza gitmiştir. Binbir Gece masalları bize her zaman iyiliğin, cesaretin ve sevginin eninde sonunda kazandığını hatırlatır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür masalların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda en sevdiğiniz masalı benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.